Malezya'da yaşayan 21 yaşındaki Habil son derece zeki bir gençti. Fakir bir ailede büyüyen Habil buna rağmen başarılı bir eğitim hayatı geçirdi. Kimi zaman yemek yiyecek bile paraları olmadığı halde o bundan hiç şikayet etmemişti. Aksine bu durum onun için motive ediciydi. Ne yaparsa yapsın başarılı olarak bu yokluktan ailesini kurtarması gerektiğini düşünüyordu. Habil bu yüzden yaşıtları dışarıda top oynarken evde ders çalışırdı. Tüm sınavlarda başarılı olmak için elinden geleni yapardı. Bu fedakarlığı ve çalışkanlığı sonunda meyvesini verdi. Ülkenin önde gelen üniversitelerinden birinde burslu olarak eğitim gördü ve dereceyle mezun oldu. İş hayatına girmek için sabırsızlanıyordu. Mezuniyet notları ve üniversitedeki akademisyenlerin tavsiyeleriyle çok zaman kaybetmeden girişimci Azre Walter'ın yanında işe başladı. Azre gencin ne kadar hırslı ve çalışkan olduğunu anlamış ve onu şirketine iyi bir pozisyonda almıştı. Ancak Habil işe başlamasının üzerinden aylar geçmesine rağmen diğerlerinden tamamen ayrı duruyordu. Öğle arasında ya da iş çıkışı birlikte gidilen yemeklere katılmıyor, hafta sonları bir şeyler içmek için davet edildiğinde geri çeviriyordu. Öğle yemeklerini evden getiren, sürekli aynı kıyafetleri giyen Habil'in tavırları diğer çalışanlar arasında zaman zaman dalga konusu bile oluyordu. Ofisteki söylentiler patron Walter'a kadar ulaştı. Ama diğerleriyle aynı maaşı almasına rağmen böylesine kısıtlı bir yaşam sürmesinin kendi tercihi olduğunu düşündü ve konuyla çok ilgilenmedi. Azre Walter bir akşam geç saatte unuttuğu bazı dosyalar için ofise geri dönmek zorunda kaldı. Belgeyi aldıktan sonra tam çıkmak üzereyken odalardan birinin ışığının yandığını gördü. Bu tuhafına gitti çünkü cuma akşamları herkes eğlenceye gider, kimse mesaiye kalmazdı. Merak edip ışığın geldiği odaya yanaştığında içeriden tuhaf sesler geldiğini fark etti. Ama kapıyı açtığında odada kimsenin olmadığını gördü. Biraz tereddüt ettikten sonra masanın arkasında bir karartı olduğunu fark edip o yöne ilerledi. Gördüğü manzara karşısında çok şaşırmıştı. Habil masanın arkasında yere koyduğu elektrikli tencerede pilav pişiriyordu. Ona bu saatte ofiste ne yaptığını ve neden pilav pişirdiğini sorduğunda genç adamın paniklediğini fark etti. Habil işleri uzadığı için ofiste kaldığını ancak sabahtan beri bir şey yemediği için çok acıktığını söyledi. Pilav pişirmesinden dolayı özür diledi. Walter o andan sonra Habil'in neden bu kadar tasarruf etmeye çalıştığını sorgulamaya karar verdi. Ofisin hemen alt katında bir kafe vardı ve oradan yemek yiyebilecek kadar çok para kazanıyordu. Israrla hikayesini sorduğunda Habil biraz utanarak ailesinin durumunu anlattı. Babasını yıllar önce kaybettiğini, annesi ve üç kardeşiyle birlikte o günden sonra çok zor zamanlar geçirdiklerini anlattı. Eve para getiren tek kişi babalarıydı ve bu durum aileyi büyük bir çıkmaza sokmuştu. Habil bir yandan okula devam ederken diğer yandan part-time işlerde çalışarak ailesine destek olmuştu. Okuldan mezun olunca da şehir merkezine gelerek bu işi bulmuştu.
Kazandığı paranın büyük bir kısmını annesi ve kardeşlerine gönderdiğini söyleyen Habil, ne kadar çok tasarruf edebilirse onların o kadar rahatlayacağını düşündüğünü, bu yüzden yemek, eğlence ya da kıyafet gibi şeyler için para harcamak istemediğini anlattı. Walter, 21 yaşında bir gencin bu kadar düşünceli olmasına çok şaşırmıştı. Ofisteki diğer çalışanlar kazançlarını son model telefonlar, havalı giysiler ve eğlence için harcarken, onun karnını doyurmak için bile para harcamaya çekinmesinden etkilendi. Habil'in bu konudan bahsederken mahcup olduğunun farkındaydı ve daha fazla sorgulamadan işi sonraya bırakmasını söyledi, birlikte yemeğe gitmeyi teklif etti. Genç adam bunu başta reddetse de patronu ısrarcı davranarak onu yemeğe çıkardı. Walter o gün Habil'le patron-çalışan ilişkisinin dışında samimi bir dostluk geliştirdiğini, onun her zaman yanında olmaya söz verdiğini anlattı. Habil'in çok etkilendiği hikayesini sosyal medyada paylaşan adam, bunun herkese örnek olması gerektiğini söyledi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.